Olasılıkla ilgili çalışmamıza başlayalım arkadaşlar. Bir zar ile iki madeni para birlikte atılıyor. Zarın 2'den büyük ve paraların farklı gelme olasılığı nedir? Zarın 2'den büyük gelme olasılığı 3, 4, 5, 6, 4 durum. Bu 4 bölü 6'dır değil mi? Şimdi paraların farklı gelme olasılığı. Mesela birinci para tura gelebilir. İşte birisi tura, biri yazı gelebilir. Bak şimdi dur. Paraların farklı gelme olasılığı deyince tura yazı. Şimdi tura yazı ya normalde. Biz bunları çarptığımız zaman tura tura, tura yazı, yazı tura, yazı yazı olmalı. Doğru mu? Şimdi burada farklı durum ne? 2 tane. O zaman 2 bölü tamamı da 4. Şu 4'ler gider. 1 bölü 3 gelir. Cevap 1 bölü 3. Bir koşuda yalnız 3 at yarışmaktadır. Bu koşuyu birinci atın kazanma şansı ikincinin 3 katı. Bak ikinci atın kazanma şansı üçüncünün 4 katı olduğuna göre. Şimdi üçüncünün kazanma şansı x ise ikincinin kazanma, bak ikinci atın kazanma şansı ne? 4x. 4x. Birincinin, bak birinci atın kazanma şansı 12x. Aferin. Şimdi soru diyor ki bana olduğuna göre bu koşuyu ikinci atın kazanma olasılığı nedir? Bak şu ikinci atın olasılığı 4x.
17'de 4 Denizli hocam.
Bunun tamamı da 12, 4 daha 16, 1 daha 17x. Aferin tamamı. O da 4 bölü 17 arkadaşlar. Bir E örnek uzayındaki A ve B olayları için nokta nokta olduğuna göre B olayının olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar her zaman için biz şunu söyleyebiliriz. PA birleşim B, bu formül bak. PA artı PB eksi PA kesin B'dir. Bunun anlamı şu. A veya B olayının gerçekleşme olasılığı, A'nın gerçekleşme olasılığı artı B'nin gerçekleşme olasılığı eksi hem A hem B'nin aynı anda gerçekleşme olasılığı. Bu şekilde yapılacak, tamam. Ayrıca ben şunu sorsam size şimdi aklıma gelmişken. Mesela desem ki bir zarı attım. Üst üste 5 gelme olasılığı nedir desem?
1 bölü 6.
1 bölü 6. 1 bölü 6. Peki 5 gelmeme olasılığı nedir?
5 bölü 6.
O da 5 bölü 6. Aferin. Yani bir olayın, mesela şöyle düşünün. Bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı her zaman ne olmalı?
1'e eşit olmalı. Aferin. Çünkü bir zarın üst yüzüne 2 gelme olasılığı ne? 1 bölü 6. 2 gelmeme olasılığı ne? 5 bölü 6.
5 bölü 6.
Şimdi 1 bölü 6, 5 bölü 6 daha 6 bölü 6, o da 1.
6 bölü 6.
Bu formül yani. Şu PA artı PA üssü eşittir 1. Bu da bir formül. Tamam. Şimdi ben diyorum ki burada şurası bana göz kırpıyor. Bak 3 bölü 8. Şurası 3 bölü 8 ise bir düşün bak. PA ne olmalı ki?
5 bölü 8.
Aferin. Ha, PA 5 bölü 8 olmalı. İşte ben burada 5 bölü 8'i temin ettim. Tamam. PB'yi vermiş mi? Vermemiş. Bak PB PB'dir yani.
PB'yi soruyor hocam.
Zaten PB'yi soruyor. PA kesişim B'de 7 bölü 12'dir. PA birleşim B'de 1 bölü 4'tür. Buradan ben bu denklemde biraz sonra PB'yi bulacağım.
Karşıya
Şimdi 4, 8, 12 nerede birleşir?
4.
24'te birleşir mesela, değil mi? O zaman ben burayı 6 ile, burayı 6 ile çarpsam, bunu 3 ile. <coughs> Şöyle düşün. Şimdi 10, 3 kere 5 15. 15 eksi 14 o zaman 1 bölü 24 olur, değil mi?
Evet.
Öbür tarafa geçerse bu eksi olur, değil mi? Hani öbür tarafa geçti PB. O halde PB arkadaşlar 5 bölü 24 bulunur buradan. Gördüğünüz gibi. 5 bölü 24. Bir çift hilesiz zar atılıyor. Üzerinde okunan sayılar toplamının 8'den büyük olma olasılığı nedir? Bakın print screen tuşuna bastım. Print screen tuşuna bastım. Excel'i açtım. Bak şimdi. Burada arkadaşlar yapıştır dedim. Soruyu buraya aldım. Tamam, sizin için. Soru burada şu an. Ve niye böyle yapıyorum? Bak şimdi. Bak.
Daha kolay olsun.
Evet, anlayalım diye, değil mi? Yani şimdi soruyu burada tekrar okuruz. Uzun uzun yaparız. Yani bir soruyu anlamak soru yapmanın yarısıdır arkadaşlar. Şimdi bir çift hilesiz zar atılıyor. O zaman ortaya bu 1, 1, 1, 2, 1, 3 bunlar ortaya çıkar. Değil mi?
Evet.
Bu görebiliyor mu arkadaki arkadaş tahtayı? Aferin. Şimdi üzerinde okunan sayılar toplamının 8'den büyük olma olasılığı nedir? Şimdi bunu da ben şunu rica ediyorum size. Küçükten başla. Şu 1, 1 daha 8'den büyük etmez.
2 eder.
Şu satırı atlıyorum.
Evet.
Şu satır 8 yapar en fazla şurada. 2, 6.
Evet.
Onu da atladım. Şimdi burada 3, 6'yı seçeceğim. Tercih edeceğim. Prefer. Tamam. Prefer. Şimdi burada 4, 5 olur.
Bu 8'den büyük yani bak.
4 4.
4 4 olmaz. O 8 bak. 8'den büyük diyor.
9 oluyor, 4 5.
Şimdi buraları alıyorum.
10 hocam, 10 tane.
Şunları alıyorum bak. Burada şunu da alıyorum.
6 3 olur. 10 tane.
Ha. Burada yeşille boyalı kaç kutucuk var?
10.
2, 4, 6, 8, 10. O zaman cevap 10 bölü 36. 10 bölü 36 da 5 bölü 18'e eşit arkadaşlar. Bak istediklerim 10.
Evet.
Hepsi de 36.
36.
O zaman 2'ye böl 5.
2'ye böl 5, 18.
Tamam, o 18 değil mi? Cevap 5 bölü 18. Evet. Bir hilesiz madeni para ile bir hilesiz zar birlikte atılıyor.
Hocam bunun hilesi nasıl oluyor ki?
Yani hilesiz derken hani hile olursa mesela sen attığın zaman atıyorum 6 sayısı üstte tutarak atarsan 6 gelir mesela.
Hep aynı geliyor.
O hilelidir yani. Hani hileli zar oraya bir mıknatıs gibi bir şey yapıyor. O masanın da altında mıknatıslı bir şey oluyor. Attığı zaman hep o birin orada diyelim, o altının tam karşısında diyelim bir var en aşağıda yüzeyinde. Mesela şöyle düşünün.
Ağırlık da oluyor hocam bazen.
Evet, şimdi şurada mıknatıs var diyelim. Masada da demir var. Şura 6, şu dipte de bir numaralı sayı olsun. Bu mıknatıs buraya yapışır, 6 çıkar hep.
Evet.
Ama adam bunu çaktırmadan, sen bunu ayıktın ya mesela. Çaktırmadan ne yapıyor? Bu zarları değiştiriyor. Başka bir zar koyuyor. Bu sefer 2 çıkıyor üstte. Sen hani 6 gelecek diyorsun ya, hani öyle şeyler düşünün yani. Hile öyle olabilir yani. Şimdi bak şimdi paranın tura ve zarın da tek sayı gelme olasılığı nedir?
Yani hilesi var.
Paranın tura gelme olasılığı 1 bölü 2'dir.
1 bölü 2.
Zarın da tek sayı gelme olasılığı 1, 3, 5, 3, 3 bölü 6.
1, 3, 5. 1, 3, 5. 3 bölü 6.
Aferin. 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 bunlar çarpılıyor.
6 bölü 12.
Bu da 1 bölü 4 yapar. Soru bitti. Ha hocam bunlar niye çarpıldı? Arkadaşlar bunu şöyle düşünün. Niye çarpıldığını açıklıyorum şimdi bak. Çarpmanın gereğini açıklıyorum. Mesela 3 tane tişörtüm olsa. Bak. 2 tane de pantolonum olsa. Ben şimdi kaç farklı şekilde giyinirim? Mesela sarı, mavi, yeşil tişörtüm var. Pantolonumda biri kot pantolon, biri de kumaş pantolon diyelim. Ben şimdi sarı tişörtümü giyerim. Altıma kot giyerim. Bir kombine oldu şimdi. Hani yok sarıyı giydim ya tişörtü. Altıma kumaş pantolonu giyerim. İki durum. İşte böyle böyle derken derken ben şimdi kaç farklı şekilde giyinebilirim dersem 3 kere 2 6.
5 hocam.
Hani bu permütasyonda çarpmanın temel ilkesinden geliyor. Bu konuya ilgisi olan arkadaşlar araştırsın. Videolarım var. Çarpmanın temel ilkesiyle ilgili videolara baksın. Şimdi 9. sınıfta çarpmanın temel ilkesi ve permütasyon kavramı yoğunlukla üzerinde durulmuyor. O yüzden ben fazla deşmeyeceğim burada.
Bir çift zar atılıyor. İki zardaki sayıların çarpımının 12 gelme olasılığı kaçtır?
1 bölü kaç oluyor? Yok.
Bak şimdi.
Çift olmadı.
Bu soruyu buraya aldım, tamam mı? Yapıştırdım. Bak. Şimdi ne diyor? Toplamının mı diyor, çarpımının mı diyor?
Çarpımı.
Ha, çarpımının. Tamam. O zaman şimdi ben bak şimdi.
Birinci sıra olmuyor.
Şu küçükten başlıyoruz. Şuradan.
Ora olmuyor.
Bura olmaz.
Olmuyor hocam.
2 kere 6
12. Oluyor hocam.
bu oluyor değil mi? Tamam. Şuraya geçtim. 3 kere
4 var hocam. 3 kere 4 var.
35 36 var.
3 kere 4 oldu. Şimdi aşağı satıra geçtim. 4 kere 3.
12.
Aşağı satıra 5 ile hani 12'nin çarpanı değil ki 5. Hani 12'nin böleni değil ki hani. 5'e bakma. 6 kere 2 12.
4 tane hocam.
Şimdi burada istediklerimiz kaç tane? 4.
4 4 bölü 36.
4 <coughs> bölü 36 neye eşit?
1 bölü 12'ye. 12 mi 9 mu?
1 bölü 18.
Ha, 1 bölü 9 hocam.
Bir çift zar atıldığında üzerlerindeki rakamlar toplamının 7 veya rakamların ikisinin de aynı olma olasılığı kaçtır?
7 olacak. Geçelim hocam.
Şimdi bak. Buraya aldık. Tamam soruyu. Şimdi burayı bir silelim. Şimdi bir çift zar atıldı. Üzerindeki rakamlar toplamının 7. Önce üzerindeki rakamlar toplamı 7'yi bulalım. Müdür diyor ki git üzerindeki rakamların toplamı 7 olanları getir diyor. Yukarı çıktın. Nöbetçisin. 7'leri getiriyor şimdi. 3,
6 1 hocam.
6.
bu 1, 6 daha 7.
7.
Bunu aldım. Tamam.
5 2 var.
2, 5 daha 7 aldım.
3 4 var.
3, 4 daha 7 aldım.
12 bölü 36.
Tamam mı? Şurası 7. 5, 2, 7.
6 1.
Bir de 6, 1 var. Doğru mu?
Diğeri de çapraz hocam.
6 tane hocam.
Şimdi dur şimdi. Başka 7 var mı? Yani toplamını 7. Hani biz sadece şu kısmı yaptık. Şu veya'yı daha okumuyorum. Sen şimdi bu sayıları aşağı indiriyorsun hani. Aşağı indiriyorsun. Tam aşağı müdürün odasına gireceğiz. Müdür dedi ki kızım sen en iyisi rakamların ikisinin de aynı, bak bak veya deyince böyle müdür seni görevlendiriyor. Böyle düşüneceğim.
7 var hocam.
Rakamların ikisinin de aynı olanları söyle bana. Rakamların ikisinin de aynı olanları söyle bana.
1 1 2 2 3 3.
Bak şimdi.
1 1 değil mi?
Evet.
Rakamları aynı olanlar 2 2, 3 3, 4 4,
4 4. 5 5. 6 6.
6 6.
6 6. Ha, bu maviler ve kırmızılar kaç tane?
12.
12. 12 bölü 36 1 bölü 3.
1 bölü 3.
Hocam 5 bölü 12.
Evet hocam 1 bölü
Anladınız mı? <clears throat> Bak 12 tane istenilen var. 36'da hepsi.
36.
O zaman cevap 1 bölü 3 olur.
3'e böldüm.
Doğru mu? Tamam. Bir çift zar atılıyor. İki zardaki sayıların toplamının 8 gelme olasılığı kaçtır? Bak şimdi. Burada anlatalım ya. Şura güzel bak. Şimdi burada boyayalım burayı. Şöyle boya burayı. Ne diyor soru? Düşündün.
8 gelmez.
İki zardaki sayıların toplamının 8 gelmesi. Şimdi bu küçükten başlıyoruz.
Yok hocam.
Burada var mı? Yok.
6 2.
6, 2 var. Tamam, bunu anladım. Şurada 3, 3 mü var?
Hayır.
Yok. 3, 5 mi var? 3, 5.
4 4 var.
4, 4 var.
5 3.
5 4 var.
5, 3 var.
6 2.
Başka var mı?
Yok hocam.
Bunlar,
5 tane.
5 bölü 36.
bir dakika. Bunlar kaç tane?
5 tane.
2, 4, 5. O zaman 5 bölü 36 cevap. Bitti. Burada bıraktık bunu. Tamam. Güzel. O zaman şöyle bunu atalım. Şöyle aşağıya. Değil mi? Hani böyle yapak. Şurayı hemen boyayı kaldırak buradan. Hazır edek öbür sorulara. Tamam. Şimdi iki zar birlikte atılıyor. Üste gelen sayıların toplamının 5 olma olasılığı kaçtır? Şimdi 4 bölü 36 gelir burada. Bak 5 olanlar şu yeşiller. 4 tane istediğim 36 hepsi 4 bölü 36 da 1 bölü 9'a eşit değil mi? Tamam. İki zar atıldığında zarların üst yüzüne gelen sayıların her ikisinin de asal sayı olma olasılığı kaçtır? Üst yüze gelen sayıların her ikisinin de asal. Mesela burada 2, bak şimdi burada her ikisi de asal yok çünkü bir asal değil. 2, 3 her ikisi de asal bak. Bunu beğendim bak.
2 5.
Sonra 2, 5 bu da her ikisi asal.
2 5. 3 2.
Mesela bak her ikisi de asal. Doğru mu?
3 5.
3, 3'e gelelim. 3, 3 her ikisi de asal. 2, 2 her ikisi de asal. 3, 5 3, 4 her ikisi de asal mı? Asal sayılar 2, 3, 5 değil miydi? 2, 3, 5.
3, 5, 4, 3, 4, 5, 5, 1, 5, 2. 5, 2'yi de alalım. 5, 3.
5 5 var hocam.
5, 5 var. Başka yok. Tamam. Bunlar kaç tane arkadaşlar?
9 tane hocam.
3, 6, 9. 9 bölü 36 neye eşit?
1 bölü 4.
1 bölü 4. Cevap 1 bölü 4 arkadaşlar. 1 bölü 4. Şimdi bu çok güzel bir soru. Bu soruyu da çözeceğim, bitireceğim dersi. Tamam. Hadi. Şimdi E örneklem uzayının iki olayı A ve B olsun. PA verilmiş. Şşt. Tamam bak. PA birleşim B. PA artı PB. Son soru bak hadi. Eksi PA kesişim B. Şimdi PA birleşim B 4 bölü 5. PA 1 bölü 5. PB de 2 bölü 3. Eksi PA kesişim B. Buraya kadar tamam mı?
Evet.
Hayır bak A fark B'yi soruyor. Daha oraya gelmedim. Ben önce A kesim B'yi bulmak istiyorum. Hani benim öyle bir düşüncem var. Şimdi burada şöyle düşün. Bu 3 5 ya. Burayı 3'le, burayı 3'le, bak burayı 3'le, burayı 3'le, burayı 5'le, burayı 5'le genişlettiğim zaman 12'den 3 çıktı. 12'den 3 çıktı. 9. 9'dan 10 çıktı.
Eksi 1.
Eksi 1. Eksi 1 bölü 15. Bak şimdi. Eksi PA kesim B. Her iki tarafı eksiyle çarparsam bu gelir. Buraya kadar tamam mı? Şimdi yani PA kesim B 1 bölü 15'miş. Burayı anladınız mı?
Evet.
Tamam. Ben şimdi kümelerden hatırlatayım size. Burası A, burası B iken şurası A kesim B'ydi. Peki bak şimdi. Şurası nedir? Bak şurası nedir kırmızı yer?
A. A.
A fark B. A fark B. Ha, şimdi şunun olasılığı, olma olasılığı şu kırmızıyla daire için aldığım yer PA 1 bölü 5 değil mi?
Evet.
Şimdi ben şöyle düşün.
4 bölü
PA fark B ile PA kesim B'nin toplamı PA mıdır? Bir dakika. Hani mantıken düşün. Hani şu kısımla kırmızıyla mavi yerin toplamı PA'dır. Peki PA fark B bilmiyorum. Hani buna X diyelim. PA kesim B'de 1 bölü 15 buldum az önce. Bu da 1 bölü 5'ti. Ben şimdi burayı 3'te burayı 3'te çarparsam bu 1 bölü 15 öbür tarafa giderse 3 bölü 15'ten 1 bölü 15 çıktı 2 bölü 15.
Olur.
Hocam vallahi çok karışık.
Ben şimdi 2 bölü 15 buldum. Şıklarda yok. Ya ben yanlış yaptım ya
Hocam 3 bölü 15 değil mi?
da şıklarda yok.
3 kere 1 3.
Efendim? 3'ten 1 çıktı.
Ha, çarptınız mı?
2 bölü 15. Ya zil çaldığı için bırakıyorum. Sonra bakarız gene, tamam mı? Şimdi cevaba bakalım arkadaşlar. Burada cevap 2 Ceyhan diyor, tamam mı? Şimdi cevap 2 Ceyhan diyor. Biraz sonra sen kapat hadi. Yemeğe gideceksin değil mi? Tamam, yemeğe gel kapat. Şimdi Ceyhan diyor 1 bölü 10 diyor, tamam mı? Cevap 1 bölü 10 yazıyor arkadaşlar.